Arkadaşlar bugün uzun video çekeceğiz. Ben bayağı çok vardı, ben bir şeye bakıp geliyorum, tamam mı? Hepinize selam yine. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar ben bugün yeni eve taşındım köyde. Arkadaşım da var. Gel Emir. Arkadaşlar YouTuber.
YouTuber'ım arkadaşlar. YouTube kanalım.
Şimdi siktir git. <laughs> Ya, ah. Anneciğim düştüm. Şöyle. Ne yapıyorsunuz? Halal olsun dayı Allah. Ama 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 ama. Video video. Enişte. Abo. Arkadaşlar bir küçük dans yapayım size. Bilen bilirsiniz belki. Sen çek. Abo, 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 abo. İki buçuk beş, yedi buçuk on, iki buçuk beş, yedi buçuk on, beş on yavrum, beş on beş. Enişte!
Arkadaşlar bugün büyük video çekmeyi öğrendim diyor.
Aldım.
Çok çok mutluyum ya. Arabamı bırak ya.
<laughs> Arkadaşlar Emir'in ayağını çektim. Bay bay. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ve bye bye.